Arkadaşlar merhaba. Ben İzmir Aliağa'dan Hüseyin Orhan. Aliağa'da güvercin beslemekteyim arkadaşlar. Bu videomu Hollanda'dan İsmail abinin kanalı için çektim. Kendisine çok teşekkür ediyorum videomu kanalında paylaştığı için. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda tekrar bir videomuz gelecek. Tanıtım videosu. Daha sonra şu anda yavruları uçuruyorum arkadaşlar. Onları oyuna getirdiğimde onların da videolarını, oyun videolarını ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar bu arada benim de bir YouTube kanalım vardır. Hüseyin Orhan. Katılımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda YouTube kanalımızdan, İsmail abiden ve kendi YouTube kanalımdan çekiliş yapıp güvercin hediye edeceğiz arkadaşlar. Şimdi size kümesimi tanıtacağım. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Kümesimde hiçbir şekilde pazar kuşu, mezat kuşu, toplama kuş ya da bir eşten dosttan hediye alınmış kuş yoktur arkadaşlar. Hepsi bir kümesin kuşudur. Hepsi uzun zamanlar test edilmiş, denenmiş, altından çok güzel yavrular veren, uzun giden, çok tempolu giden yavrular veren damızlıklardır arkadaşlar. Hepsini test ettik, aldık. Şimdi başlayalım arkadaşlar tanıtıma. Burada bir çift Arap'ım var arkadaşlar. Arap sazlı erkek ve Arap dişi. İkisi aynı soydur. İkisinin altından güzel yavru geliyor. Güzel oynuyorlar. Arap dişiyi şu an uçuruyorum zaten arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş oynamaya başladı. İnşallah ilerleyen zamanlarda Arap dişinin videosunu atacağım arkadaşlar. Bugün hava rüzgarlı olduğu için uçuramadım. Şimdi burada bir çift donuk sineklim vardır arkadaşlar. Kula diyenler var, kula benekli diyenler var, ballı diyenler var. Biz donuk sinekli söyleriz. Bunlar çok uzun giderler arkadaşlar. Bunlar görebildiğimiz en yüksek noktaya gider ve yüksekte uçarlar, bulutlardan düşerler. Bunların bir yavrusunu Elazığ'a gönderdik, bir yavrusunu Muğla'ya gönderdik. Gerçekten gönderdiğimiz insanları memnun ettiler. Şu an bir yavrusu da bende uçuyor. Bir çift yavrusunu da kenara damızlık olarak ayırdım yedek. Bir çift de burada yavrular var arkadaşlar. Birazdan uçan yavrularını da size göstereceğim arkadaşlar. Bunları hemen yerine koyalım. Gel kızım.
Biraz fazla elime almadığım için biraz ürkekler. Arkadaşlar burada bir çift kuşum daha var. Sabuni ve mavi. Bunlara ben göktaşı adını verdim. Bu maviyi uçurdum. Yine bu da çok uzun gidiyor. Çok yüksek uçar arkadaşlar. Bunu uçarken göz görmez. Görebildiğiniz en uzun noktadan atıyor. Bunu uçurdum ve kenara ayırdım arkadaşlar. Şu an bundan yavru alıyorum. Eşiyle beraber. Şu an altlarında bir çift yavruları vardır. Şöyle göstereyim. Burada bir çift arka tepem vardır arkadaşlar. Bunların şu an bir yavrusu uçum kümesinde. İki tane de yumurta var altlarında. Bunlar arka tepe olarak bende çok olduğu için ama hepsi aynı soydur arka tepelerimin. Bunlar da çok güzel oynuyorlar. Burada bir çift efsane çiftim vardır arkadaşlar. Şöyle yukarıya alayım bunları görmeniz için. Gel kızım. Salmanın içinde bile zor tutuyorum. Fazla elime almadığım için. Şu dişi olanı, şu da erkek olanı. Bol seferli ve uzun gidiyor arkadaşlar bunların yavruları. Şöyle yavrularını da göstereyim size. Onlar da yavrulardır arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunları uçuracağım. Bunların hep videolarını hazır olduklarında paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Takipte kalın ve destek olun bize arkadaşlar. Ben de size güvercin olarak destek olurum arkadaşlar. Kolay kolay hiçbir yerde bulunmayacak güvercinlerdir bunlar arkadaşlar. Burada yine bir çift arka tepe miskin var arkadaşlar. Yavru üstündeler. Az önceki arka tepelerle aynı soy. Arka tepelerim hep aynı soydur zaten. Burada bir çift kızıl var arkadaşlar. Şöyle bunlar da sehpa üzerine alalım.
Bunlar <coughs> kızıllarımdır arkadaşlar. Özellikle şu kızıl erkeğim. Yani eşi bulunamayacak bir kuştur arkadaşlar. Bu da dişisidir. Bu kızıl erkeğe kümesteki bütün dişilere girebiliyorum arkadaşlar. Hepsine uyuyor. Hepsinin kanında da bundan var zaten. Bunların da şu an bir yavrusu uçum kümesinde. Onu da sizlerle göstereceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım birazdan. Burada arkadaşlar boz beneklilerim vardır. Bunların bir yavrusunu burada ben söktüm. Sonra şehir dışına gönderdim. Şu anda orada uçuyor. Güzel oynuyor o da arkadaşlar. Yani diğer donuk sinekliler gibi çok uzun gitmiyorlar ama onların yarısı kadar gidiyorlar. Her türlü her türlü kupada derece yapar, şampiyon olur bunların yavruları arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada bir çift yine miski kızıl sineklim vardır. Bunların da şu an bir yavrusu uçum kümesinde. İki tane altlarında var. Onları da uçum kümesindekini de göstereceğim. Bunlar da kızıl sineklerimdir arkadaşlar. Bunların bir yavrusu şu an İzmir dışında başka bir ilde. Kupada şu an lider şampiyon arkadaşlar. Şunların. Zorlu bir kupada uçuyor ve zorlu kupada şu anda şampiyon arkadaşlar. Gel. Biraz yoğun olduğum için kümese temizlik fazla yetiştiremiyorum. Ondan biraz kümesi lekeli bulabilirsiniz. Burada bir tane arkadaşlar yine arka tepe erkeğim var. Onun eşi de hemen şuradadır arkadaşlar. Bunlar da yine bir damızlık arkadaşlar. Şimdi diğer kümese geçeceğiz arkadaşlar. O, oradan devam edeceğiz. Kapıyı açabilirsek yalnız. Şöyle. Burada bir tane daha kümesim vardır arkadaşlar. Bu kümesi genelde erkek dişi ayrımı için kullanırım. Erkekleri buraya alırım.
Gösterdiğim donuk sineklerin ilk yavrusu arkadaşlar. Damızlık olarak kenara ayırdım. Onu da şu anlık şu kuşla, kendi eşiyle değil de şu kuşumla eşe vurdum. Şununla eşe vurdum. Onların altından bir çift yavru aldım arkadaşlar. Şu iki yavruyu da onların altından aldım. Kalem kuyruk, arka tepe ve düz. Burada yine erkeklerim vardır. Yedekte bekleyen erkeklerimdir. Arka tepe erkekler. Diğerlerine bir şey olursa hazır elimde tutabileceğim erkekler. Burada yine bir yedek dişim vardır. Elimde tutuyorum. Onu da donuk sineklerin ilk erkek yavrusu, o damızlık dediğim yavruya vurdum. Kuşa vurdum. Bunların altına da bir tane Arapların yumurtasını sürdüm. Bunların altına. Şu an yavruya bakıyorlar. Bu tarafta da arkadaşlar uçum kümesi ve yavrularım vardır. Şimdi yavrularımızı tanıtalım. İlerleyen zamanlarda bunların oyun videolarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım bunlar gibi giden kuşlar görebile- görebildiniz mi? Ya da görebilecek misiniz? Şu iki tanesi arkadaşlar, iki tane miski. Büyük kümesteki üst salmadaki miskilerin yavrusudur, arka tepelerin. Şu arkadaşlar donuk sineklerimin yavrusudur. Şu an uçuruyorum, taklayı döndü. Şu arkadaşlar o şehir dışında yavruları şampiyon oldu dediğim miskilerimin yavrusudur şu. Şu ise arkadaşlar az önceki Arap Arap yavrunun yanındaki erkekle dişinin yavrusudur. Bunun boynu biraz tüyler şu an yeni geliyor. Şu yavru şu yavru arkadaşlar yine arka tepe boz ve donuk sinekli olan damızlığın yavrusudur. Bu da taklayı döndü. Ve son olarak arkadaşlar burada bir yavrumuz daha var. Bunun duruşu hepsine bedel.
Bu da kızıllarımın yavrusudur arkadaşlar. Bunu da inşallah nasipse buradaki yavruların hepsini uçurup oynattığımızda ilerleyen zamanlarda oyun videolarını da atacağım. Takipte kalın arkadaşlar. İsmail abiyi takip edin. Ee, bizim de kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda farklı videolar, oyun videoları, tanıtım videoları ve çekilişle hediye kuşu, kuşu, kuşumuz olacaktır. Onun haricinde kuş isteyenlere, bize ulaşmak isteyenlere her türlü elimizden gelen yardımı yaparız arkadaşlar. Yeter ki dediğim gibi dürüstlük olsun. Birbirini kandıran insanlar olmasın. Bizim amacımız zaten bu kuş işinde milletin paralarını alıp kandıranlar, bu emek hırsızlarını bitirmek için buradayız. Sizlere yardımcı olmak için. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.